Günün son ışık alan köşesiyle size yeni aldığım birkaç parça eşya göstereceğim. Şöyle bir lohusa takımı aldım. Beraber giyelim. Bir şey diyeyim mi? Net hamilelik süreci için bile o kadar iyi ki. Şuna bakın. Çok güzel yeri, yumuş yumuş. Bu biraz diğerine göre fantezi kaçabilir. Çünkü yan taraflarında şöyle dantel kısımları var. Çok yoğun bir dantel değil. Zaten modeli de şuraya fotoğrafını bırakacağım. Ama bence aşırı iyi, aşırı güzel. Yumuşacık. Şu dantel kısmı da yumuşacık ve kaşındırmıyor. Bence en önemlisi bu. Bir lohusa takımı daha aldım. Bunu da hemen deneyip geliyorum. Bu tam bir anne geceliği diyebilirim arkadaşlar. Model olarak hiç bu tarz giymeye alışkın değilim. Yani ben X large aldım ama bir beden küçüğü de olabilirmiş. Çünkü şu göbeğin gideceğini düşünürsek doğumda şu şekilde, diğerine nazaran bu bir tık daha böyle normal sayılabilecek bir gecelik. Hatta direkt hastane çantanıza da koyabilirsiniz. Diğer pembe böyle hastane çantasına koyulmalık değil de daha çok böyle hani lohusalık döneminde evde tercih edebileceğiniz veya lohusalıktan sonra rahatça emzirebileceğiniz, yakası zaten açıktı. Bunu ama hastane çantanızda da kullanabilirsiniz. Tok bir kumaşı var. Çok böyle iç gösterdiğini söyleyemem ama ister istemez beyaz, yani ışıkta iç gösterebilir. Şu şekilde de sabahlığı mevcut. Bayıldım. Şu kısmı da şöyle düğmeli. Emzirirken falan rahatlık sağlar. Yine danteli, yumuşacık, kumaşı yumuşacık böyle akıyor üzerinizden. Linkini en son bırakacağım.